Bistor Papa. Lita Mastafita.
Ee, ezici gidebilirim ya. Mor
Bizdeki yaralar kanamalı kötü.
Altı için herhangi bir el. He.
Oğlum nerede ki?
Her şey.
Devam et sen, ben de devam et. Oho, aile spamio in the Urgot inyo.
Disgusting. Disgusting.
Çok kötü yerler.
Ben deneye gideceğim.
Yaralar kan.
Beni almadın, beni almadın. Anasını siktim.
Urgot niye yok ya oyunda?
Oğlum sen kavgacı Twitch gitmen gereken tur niye Urgot ya da Trist gidiyorsun?
Sana neyse, Allah'tan sadece isterek yaptım. Ve
Her şey.
o zaman kavgacı Twitch yapıyoruz hemen.
Arkadaşlar bu hangi karakter? Wow. Wow.
Ama bunda olup kavgacı bir daha.
Adam almasın. Oğlum iki level kavgacı yok mu? Pet var. Nunu koy. Renni koy. dört kavgacı, beş kavgacı oldu.
Özür dilerim.
Öyle direkt dokuzda beş deney altı kav oğlum fena izlenir ha.
Arkadaşlar amacımız izlenmek değil, biz sizin öğretici videolar çekmek için buradayız.
Tek T F T yayıncıları varken bizden ne öğrenirsiniz? Bizim amacımız sizi eğlendirmek. O yüzden altı deney, beş deney, altı kavgacı yapıp bir seyir zevki. Lan iki level Swain atacağım gibi oldu.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve
Ben iki level yanımda Süleyman.
bir havancı amblem verdi aga. Ve bir sikme yaparak yapabiliyorum.
Arkadaşlar Fatih beş.
Ambulans lazım mı?
Evet.
Ama atma şeyim yok. Nunu üçlüyorum bu arada.
Biliyorum aga.
Kenarda da iki level Nunu'm var.
Tamam aga, gördüm amına koyayım.
Oğlum tek zarda böyle lazım.
Swain lazım ya. İtemi lazım.
A S'ye giden var ama o yukarıda herhalde. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu, işte bu. Eğer karuselden istediğim bir item alınırsa <laughs> Levo gibi bağıracağım.
Aaaa!
O adam seni alabilir.
Evet.
<laughs> Ambes atayım mı sana? Ambes atayım mı sana?
At ya. Aa, atma!
Ambes'i üçlü aga, sen manyak mısın? Senin Ambes'i üç yapman lazım bu kompta. Ambes'i üçlü aga, üçlü aga, sen manyak mısın? Nerede döndürüyor?
Ne?
Morty itimin bile yok aga.
Şimdi alacağım. Amına koyduğum.
Şu andavalları sat. Dur düzgün bir fake'le.
Aga sikeyim. Tek kılıcı vermedi oyun.
Nasıl vermedi?
Bayağı.
Ya amına koyayım, itemlerin leşliğine bakar mısın?
Oha G P üç demiş ya.
Ha.
Elise atsana lan. Hı?
Orada bak.
Elis bulamadım aga, lazım.
Look at this distinguished gentleman.
Aga bir Fatih lazım. Amblem lazım.
Elis atamıyor mu? Senin Ambes'i üç yapman lazım. Bir Nunu'ya Nunu üç. Renni de bir de Renni'ye Renni üç. Renni üç oldu.
Arkadaşlar videoyu izleyenlerin yüzde doksan üç virgül yirmi sekiz milyarı like atmıyor, abone olmuyor. Abone olun. Sikeceğim ya. Oğlum Elis bana da lazım lan.